Şaban! Ah, canım benim, ay!
Canın çıksın.
Ah, ayol, sinema artisti oluyormuşsun sen.
Yo yo, aldatmışlar seni.
Ay, ne zaman isteyeceksin beni amcamdan? Ah, Şaban, gel buraya!
Tutmayın beni.
Günaydın. Seni almaya geldim. Ne var? Ne oldu?
Günaydın. Oh be!
Hadi gel bakalım, gidiyoruz. Çekime başlıyoruz bugün.
Olsun.
Önce biraz üst baş lazım sana. Birkaç şık elbise falan. Paran var mı yanında?
Var iki yüz kağıt.
Aa, ne oldu yirmi bin lira?
Babam aldı.
Hı, hiç anlamadım.
Senin anlayacağın, bugüne kadar hangi işe girdimse en çok üç saat kaldım. Hep babamla iki kardeşim çalıştılar. Sigarayı bile kardeşlerimden otlanırdım. Şimdi yirmi bin lira benim dersem erkeklik kitabına sığar mı?
Aa,
Değil mi ya?
hani koçun yanında çalışıyordun da samimiyetinden sana bir şey...
Yol eşek mi?
Ha ha.
Koç dedikse Vehbi Koç demedik ya. <laughs> Şendana aile kasabı Hayri Koç. <laughs> Eşyol eşekler.
Halktan büyük ilgi gördük beyler. Bu iş tamamdır.
Vallahi şimdilik fena değil ama...
Şimdi bir kahramanı nasıl yaratmışım beraberce seyredelim. Şaban şu an televizyonda.
Buyurun Sayın Şaban Erkök, buyurun, buyurun. Hoş geldiniz. Hoş bulduk. Şaban Erkök.
Sayın seyirciler, hepinizin bildiği gibi bugünlerde yepyeni bir yıldızın doğuşuna şahit oluyoruz. Halkımızın içinden çıkmış, halkın sevgilisi olarak şöhret basamaklarına tırmanmaya başladı. Kendisini bugünkü programımızın şeref misafiri olarak davet etmiş bulunuyoruz. Şimdi soruyorum, hayatta en çok sevdiğiniz şey?
Vallahi ailem, yurdum, milletim, mahallem. Bizim mahalledeki arkadaşlar. Ama birini hariç tut.
Kim o?
Kasap ayrı, Allah'ın manyağı. O Zeynep davası vardı ya.
Ee, neymiş o Zeynep davası?
Hani kız istasyonun köprünün altında...
Ee, <laughs>
Tutun şunu!
ee, özel hayatınıza girmeyelim.
Vallahi abi kız bildiğin gibi değil. Oo!
Ee, şey kardeşim, e, e, işiniz?
<laughs> İş, iş çeşitli. İki günde bir işe girer çıkarım, girer çıkarım.
Niye çıkıyorsunuz?
Ben çıkmıyorum, onlar çıkartıyorlar. <laughs>
Ee, kardeşim, böyle dön, böyle.
Dönersem Ayşe'yi göremem. Saçmalamayayım diye bana bak diyor hep. <laughs>
Ee, sporla aranız?
Bak, bu hassas bir konu. Karate dedin mi bir tek ben varım. Elim de çok ağırdır ha. İşittim belki. Beton Şaban derler. Ayıptır söylemesi, o benim.
<laughs> Antrenörünüz iyi mi bari?
Antrenör mü? Hava gazı. Geçen gün şöyle tuttum, vurdum yere, iki kaburgası kırıldı enayinin.
Başka ne spor yaparsınız?
Başka? Atletizm yaparım. Otobüs arkasından koşardım, sürat koşusu. Kışın çamur deryasından atlardım, uzun atlama. Seyyar satıcılık ederken belediyeden kaçardım, maraton koşusu. Ama şimdi kaçmıyorum.
Ee, niye?
Tenhaya çekilip belediyecilerle anlaşıyorum, daha kolay oluyor.
Bırak şu tehlikeli konuları. Ee, şey, hiç aşık oldun mu? <laughs> Kardeşim, aşık oldun mu dedik. Hı? Allah Allah, ne var gülecek yahu? Aşık oldun mu dedim. Hı? Kardeşim, aşık oldun mu?
Oldum.
Oh! <laughs> Nasıl bir his aşk?
Vallahi onu pek anlayamadım. Çünkü ben aşık oldum mu sesim kısılıyor. A yapıyorum, ses çıkmıyor.
Ee, kardeşim bana döneceksin, bana. Ee, biraz da ailenizi tanıyalım. Mesela babanız ne iş yapar?
Sütçü. İki ineği var. Günde otuz litre süt alıyor, yüz litre satıyor.
Hı? Hı? Anlamadım. otuz üretiyor, yüz satıyor. Nasıl oluyor?
Su kesilmezse bal gibi oluyor. <laughs> Yok abiler yok. Hiç alkışlanacak şey değil. Babam da olsa halkı kazıklayanın alkışlanmasını istemem. Bakın, bizim mahallenin başında, köşede Papağan Rüştü'nün benzin istasyonu var. Benzine su katıyor. Demin bahsettim, kasap ayrı var ya, ete neler katıyor neler. Bakkal Hacı Rüstem var. Hacı oldu, dalavereyi bırakır dedik. Oo, şimdi her şeye bir şeyler katıyor. Hava gazını açıyorsun, içine hava katmışlar. İlaç alıyorsun, kireç katmışlar. Efkarlanıyorsun, rakı alıyorsun, rakı yok. Diyeceğim, herkes herkese bir kazık atıyor. Sonra kendi canı şu kadarcık yandı mı ver yansın ediyor. Basıyor yaygarayı. Hepimiz birbirimize bir kazık atarsak nasıl düzelir bu işler? Ben derim ki karşılıklı olarak saygılı olalım haklarımıza.
Helal olsun sana kırdığın bardaklar. Şaban abi buyur ya.
Başka zaman inşallah.
Bizi unut Şaban. Akşama beklerim ha. Hadi çocuklar omuzumuza omuza omuza.
Şuraya, siz de şuraya.
Hayırlı olsun.
Sağ olun. Bir hafta sonra akıl almaz bir reklam programına başlıyoruz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Kahramanımız doğuyor baylar.
Sizi şimdiden kutlarım.
Seymen'le fark edilirsiniz. Seymen'le fark edilirsiniz.
Sen oğlan serseri misin sen?
Seymen'le fark edilirsiniz.
Gücümü üfler püsküylerinden almaktayım. Üfler besler, üfler güçlendirir, üfler, üfler. Uzun, geniş, kıvrak, yekpare, ek yeri yok, nereye sokarsan sok. Dost sevindiren, düşman çatlatan, kullanışlı, yekpare, ek yeri yok, nereye sokarsan sok. kırk bir kere maşallah de vatandaş. Hortum, boru değil hortum, yekpare, ek yeri yok, nereye sokarsan sok. Yekpare, ek yeri yok, nereye sokarsan sok. Kule kudur, hortum budur.
Halk Şaban'ı çok sevdi Can. O da bu sevgiye layık. Bir şeyler yapman gerek ona.
Programların sonunda bize kalan bazı eşyalar var ya, mesela bir buzdolabı, bir elektrikli süpürge, çamaşır makinesi, radyo filan. Ver ona gitsin.
<laughs> Tamam.